Aslen benim babam Ordu Mesudiyeli. Biz Ordu Mesudiyeliyiz. Ama benim doğumum İstanbul. Babam Ordu Mesudiyeli. Çocukluğum Paşabahçe'de geçti. Futbol 8 yaşında Paşabahçe Spor Kulübü'nde başladım. Çok severek başladım. Hani herhangi birisi gel futbol oyna gibi bir şeyler demedi. O zaman futbolu çok seviyordum. Çok severek başladım zaten. 8 yaşındaydım başladığımda. Ondan sonra aşağı yukarı 9-10 sene, 1994 yılına kadar Paşabahçe Spor Kulübü'nde minik, yıldız, işte o zamanki şeyler, kategoriler, 14 altı genç takım, A takım dahil olmak üzere 10 yıl Paşabahçe'de amatör olarak futbol oynadım. O zamanlar takımımız da çok iyiydi. Altyapısı Paşabahçe'nin o zaman çok iyiydi. Üstte şampiyonluklar alarak gidiyorduk. Yani altyapıda da olsa. Üstte 6 sene, 7 sene tabiri caizse şampiyonluklarımız vardı üst üste olmak üzere. Sonra ben genç milli takıma seçildim Paşabahçe'de oynarken. Sonra taliplerim çıkmaya başladı tabii. Milli takım derken, böyle Marmara karması derken. O zaman Gençler Birliği, Gaziantepspor, birkaç takım daha vardı. Zonguldak Spor, şimdi geçmiş zaman. Bunlar beni istediler. Ondan sonra nasip Gaziantepspor'muş. 6 ay takip ettiler beni. Önce geldiler, oturdular, işte seni beğendik, kulübümüzde görmek isteriz dediler. Ben de tabii olur dedim. Yaşım da o zaman 17 falan. Yani tam böyle beklentilerin olduğu zamanlar yani. Ondan sonra 6 ay takip ettiler o görüşmeden sonra. 6 ay sonunda gittik Antep'e, imzayı attık ve ben profesyonel oldum. Tabii Antep takımı da o zaman çok iyiydi bizim devri zamanımızda. Yani bizden maç almak çok zordu. Maç kazanmak. Zaten o takımın %50, %60'ı diyebilirim transfer yaptı. Yani Gaziantepspor'dan daha iyi takımlara, daha üst düzey takımlara transfer yaptı. %50'si, %60'ı bizim o jenerasyonumuz. Ben de tabii nasip 5 senenin sonunda Trabzonspor'a transfer oldum. Orada 3 sezon kaldım. Tabii oralarda oynamak daha zor Anadolu takımlarına göre. Yani beklenti daha fazla, daha iyi olmak zorundasınız. Hep iyi kalmak zorundasınız. 3 yılın sonunda 3 yıl kaldım. Öyle zorluklar, kolaylıklar derken 3 yılın sonunda ben Elazığspor'a gittim tekrar. Yani o arada eşimle tanıştım. Görücü usulü evlendik biz. 2001 senesi. 2001 senesinde tanıştık, evlendik. 20 yaşında bir oğlum var, büyük oğlum 20 yaşında, küçük oğlum da 5,5 yaşında. Büyük oğlum Ahmet Faruk üniversitede okuyor, Spor Akademisi'nde okuyor, Haliç Üniversitesi'nde. Bu sene 3'ü bitecek inşallah. Küçük oğlum Ömer de 5,5 yaşında kreşe gidiyor. Henüz daha ilkokula başlamadı. Mutlu bir aile hayatım var elhamdülillah. Huzurluyum. Futbol adına mutluyum. Niye de soracak olursanız. Yani bu şey için söylemiyorum. İnsanların olmak isteyip hayal kurduğu yerlerde olduğum için hamd ediyorum. O konuda da mutluyum yani. Çünkü oralara gelmek kolay değil. Oralarda barınmak da çok zor. Onun için o konuda da çok mutluyum. 2-3 sefer antrenörlük yaptım. O gün Temizkanoğlu'yla, o gün abiyle Gölcük'te yapmıştık. Sonra Paşabahçe'de 2 sefer altyapıda antrenörlük yaptım. Yetiştiğim kulüpte. Şu an hiçbir şeyle meşgul değilim. Yani bir uğraşım yok şu anda. Bir meşgalem yok. Trabzonspor'da oynamak gerçekten zor. Çünkü beklentiler fazla ve bir de şey var, rekabet var. Nasıl rekabet var? Şimdi mesela ben stoperim. Benle beraber en az 4-5 tane daha stoper var. Onlar da iyi takımlardan alınmış ve beklentileri olan futbolcular. Bir şey beklenen futbolcular. Yani sizin bir an formsuz olmanız, kalite olarak onlardan düşük olmanız sizi geriye atıyor. Orada hep iyi olmak zorundasınız. Trabzonspor gibi takımlarda. Hep ayakta kalmanız lazım tabiri caizse. Formda olmanız lazım.
Tabii Hami abi, Büyük Orhan, Orhan Çıkrıkçı. Onlar benim takım arkadaşlarım, abilerim yani. Başka Gökdeniz, Fatih Tekke, Marco Aurelio, başka kimler? Tamer Tuna Sağbek. Sahada unutamadığım bir anım var. Beşiktaş'la Avni Aker'de oynuyoruz. Onu hiç unutmuyorum yani. Beşiktaş bize 5-0 mağlup olduk Avni Aker'de. 5-0. Ve inanır mısınız sahadan çıkamadık biz. Avni Aker'den çıkamadık. Yarım saat 45 dakika sahanın ortasında, orta saha çizgisinde takım olarak kaldık biz. Çıkamadık yani. O seyirci koltukları mı dersiniz? Tabii taraftar öfkeli yani. Aşırı öfkeli. Bir yarım saat 45 dakika onu çok iyi hatırlıyorum. O koltuklar bizim kafamıza kafamıza geliyordu yani. Sahanın ortasına doğru. Onu hiç unutmuyorum yani. Çok severek yani hiç kimse beni gel seni futbol yapalım falan dememişti. Kendi başıma 8 yaşına bastım, misal tabiri caizse Paşabahçe Kulübü'ne gitmiştim. Ama sonra 2-3 sefer de antrenörü denedim. Sonra dedim yok ben yapmayacağım yani, vazgeçtim. Genelde buralardayım. Yani Beykoz civarındayım. Paşabahçe'ye iniyorum aşağıya. Ondan sonra arkadaşlarım var. Onlarla gidip oturuyorum, görüşüyorum. Çay işte, çorba gibidir. Oturuyoruz ama bir şekilde geçiyor. Zaten birkaç saat, 3-5 saat sonra zaten dönüp eve geliyorum yani. Şu anda öyle rutin bir şeyim var. Hayatım var. Benim çocukluk zamanım daha iyiydi. Yani ben o zaman hatırlıyorum, o 8 yaşlarında, 10 yaşlarındayken. O zaman daha iyiydi. Daha fazla bir samimiyet vardı sanki. Ama ne var? Beykoz geçmişe göre bence daha iyi yani. Daha şey bir durumda yani. Geçmişe göre bir 20 sene, 30 sene öncesine göre daha gelişmiş bir durumda yani. Paşabahçe'de yazlık sinema vardı. Bizim evin hemen yanında. Biz hatta akşamları seyrederdik. Ücretsiz. Evimizin yanındaydı hemen böyle. Yazlık sinema vardı.
Beyaz Ergüvan Caddesi'nde, Paşa Pazar Sokağı'nda orada oturuyorduk. Çocukluğumuz orada geçti. Yazın yazlık sinema vardı. Akşamları arkadaşlar gelirdi zaten. Para da verilmediği için hemen toplanırdık. Bizim terasımız vardı. Oradan böyle net görebiliyorduk yani. Öyle anlarımız çok oldu. Güzel bir çocukluk geçirdik yani. Geçirdim. Hala da o çocukluk arkadaşlarımla görüşüyorum yani. Sürekli görüşürüz. Hani bundan 30-35 sene öncesine gitsek, 40 sene öncesine gitsek, yani ben rahatlıkla çok büyük fark var diyebilirim Beykoz'da. Kültürel açıdan, sosyal açıdan uçurum denebilir yani. Şu anda çok fark var gerçekten. İnşallah böyle devam eder. Artarak devam eder yani. Çünkü bunlar önemli şeyler. İnsan toplumun gelişmesi açısından, insanların sosyalleşmesi açısından bunlar çok önemli şeyler. Yani benim çocukluğuma bakıyorum. Hani bir etkinlik olsun, bir şey olsun, sosyalleşme çok çok bir şey yoktu yani. Önce ahlaklı ve maneviyatlı olsunlar. Her şeyin başı o. Yani benim söyleyeceğim tek bir şey var. İdealleri uğrunda gitsinler. Ama önce ahlaklı ve maneviyatlı olsunlar. Sonra da yapmak istediği şeylere tereddüt etmesinler yani. Yani ben bu işi yapacağım dedikleri zaman o işi sonuna kadar götürsünler. Çünkü ben kendi tecrübem bu benim. Yani hiçbir zaman futbolla ilgili mesela, ben çünkü hayatımı futboldan idame ettirdim bir şekilde. Hiçbir zaman tereddüt etmedim. Yani acaba yapabilir miyim, başarabilir miyim demedim. Hatta babamla ilgili bir anım var. Onu da anlatayım. Gaziantepspor'a yeni gitmişim. Daha 17 yaşım bitmemiş yani. Gencecik, gencecik birisiyim yani. Bir çocuk. Babam tribünden idmanı seyrediyor. Yeni gitmiş. Babam da heyecanlı böyle. Hani bir amatör kulüpten Süper Lig'e gitmek çok büyük iş. 17 yaşına gideceksiniz ve oynayacaksınız. Elhamdülillah yani. Mevla nasip etti. Ondan sonra babamın tribünden heyecanla beni seyrediyor şimdi. Sonra idman arası verildi. Su falan içeceğiz. Geldi babam yanıma, beni bir gördü. Ben nefes nefese, nefes alamıyorum yani. Öyle tempo o kadar yüksek ki. Yeni gitmişim. Babam görünce dayanamadı. Terler böyle akıyor, affedersiniz yani. Şapır şapır ter akıyor.
Babam dedi ki bana, oğlum gel seni geri götüreyim dedi. Dayanamadı benim o halime. Vazgeç dedi oğlum. Öyle görünce dayanamadı. Ben tek bir şey söyledim yine orada. O dedim yok ben gel dönmeyeceğim. Ben burada devam edeceğim dedi. Onu aradan ne kadar geçti mesela? 25 sene geçti hala söyler babam ona. Hani oğlum ben sana bunu dedim, sen bana yok dedin. İşte orada anladım dedi yani. Bu benim hayatımda büyük tecrübelerden bir tanesi. Hiçbir zaman Trabzonspor'a gittiğim zaman da demedim ki ben burada oynayabilir miyim? Yedek kalmak aklım ucundan geçmedi. Yedek olsam ne olur mesela? Bazı futbolcular öyle düşünebilir. Ha, yedek de olabilirim. Hiç böyle bir şey aklıma gelmedi benim. Hiç böyle şey düşünmedim yani. Onun için gençlere tavsiyem önce maneviyatlı olsunlar, ahlaklı olsunlar ve inandıkları yolda hiç tereddütsüz yürüsünler yani. Benim söyleyebileceğim bu olabilir şu anda.